Ne olmuş Gülten, sen biliyor musun?
Ne olmuş?
Ya Şermin Hanım ağlaya ağlaya gitti ya demin, görmedin mi? Artık Demir Bey ne dediyse çok ağrına gitti demek.
Sana ne Fadik? Ha? Başkalarıyla uğraşacağına kendi işine baksana sen.
Ne kaynatıyorsunuz kız siz gene?
Hiç ne kaynatacağız?
Bulursun bulursun. Sen kaynatacak bir şey bulursun.
Şermin Hanım ağlaya ağlaya gitti ya, onu soruyordum Gülten'e.
İyi. O da bakmaz sana çıkar daha yükseğine. Ya alacaklıları kapıya kadar getirirsen Demir Bey'im tırlar elbet.
Alacakları mı? Şermin Hanım'ın borcu mu varmış?
Kız buraya kadar borcu varmış. Çukurova'da ne kadar mağaza varsa hepsine borç yapmış kadın.
Yazık yazık. Ben Sabahattin Bey'e üzülüyorum asıl.
Gülten, bir baksana.
Nazire? Hayırdır bacım?
Kümesin kapısı açık kalmış da tavuklar kaçmasın. Bir bak hadi.
Gülten git bir bak hele. Bakalım tavuklar ne diyor? Kaçan olursa da koyarsın kümese.
Ne oldu Nazire abla, söylesene.
Gel gel. Yılmaz seni görmek istiyor.
Beni mi? Yılmaz mı? Yılmaz beni mi görmek istiyor?
Evet.
Nerede? Ne zaman?
Gülten.
Yılmaz. Yılmaz. Olsun. Yaşadığını biliyordum. İçten içe hep biliyordum. Hissettim çünkü. Yılmaz kurtulacak dedim. İyileşecek. Öyle de oldu bak. İyisin çok şükür.
Sağ ol Gülten, sağ ol. Senin bana o kadar çok iyiliğin dokundu ki ben senin hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Allah senden bin kere razı olsun.
Ne demek Yılmaz? Ne hakkı? Ne yapıyorsun şimdi? Evin barkın falan vardır.
Var. İdare ediyoruz işte.
İdare etmek ne? Bütün Adana seni konuşuyor. Yılmaz Bey olmuş diyorlar.
Sağ olsunlar.
Hulara da yardım yapmışsın. Nasıl sevinmiş garibanlar. Çoluk çocuk adını dilinden düşürmüyor.
Sağ olsunlar. Gülten, ben senden son bir iyilik daha isteyeceğim.
Söyle Yılmaz. Ne istersen yaparım.
Beni Züleyha ile görüştür.
Züleyha mı? Züleyha'yla mı görüşmek istiyorsun?
Züleyha ile görüşmem lazım. Senin yardımın olmadan görüşemem. Bana son bir defa iyilik yap. Ne olur.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.